Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benden çok sıkça istenen Toca Life World kağıttan ev yapımını çekiyorum. Bu benden çok istenmişti. Ben de zaten Toca Life World'u çok e, severek oynadığım için yapmaya karar verdim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçebiliriz. İlk olarak bir tane resim defteri aldım ben. Ee, siz normal bir defter de kullanabilirsiniz. Ben resim defteri kullanacağım. Bu resim defterini daha önceden kullanıyordum. Birkaç sayfası kalmıştı. Kullandığım sayfaları yırttım. Ee, o yüzden de yani bu şekilde kullanacağım. Şöyle göstereyim. Böyle normal, büyük, normal düz beyaz bir resim defteri. Ee, ben bunu kullanacağım. Dediğim gibi siz de normal bir defter kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Çizgili olsun, çizgisiz olsun, kareli olsun. Yani buna önem vermiyorum yani. Gerek yok öyle şeylere. Şimdi e, ilk olarak ilk sayfasına ben Toca Life World simgesini yaptım bu şekilde. Şimdi bunu boyayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Toca Life World yazısını, e, yani logosunu yaptım. E, bence gayet güzel oldu. Ben kuru boyalarla boyadım. Siz de keçeli boya, kuru boya, pastel boya fark etmiyor. Ama bu Toca Life eşyalarını yaparken e, pastel boya veyahut da sulu boya kullanmayın derim ben size. Çünkü e, kötü gözükebilir yani. Şimdi ise e, bu çok sade kaldı diye etrafını süsleyebilirsiniz. Ben şimdi etrafını e, süsleyeceğim. Gördüğünüz gibi ben süslemelerimi yaptım. Yıldızlar ve bu şekilde parti süslemeleri yaptım. Şimdi ise bunları yine boyayacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Toca Life World e, simgemiz, süslemelerimiz bitti. Yani kağıttan evimizin ilk sayfası bitmiş bulunmakta. Şimdi ise ikinci sayfasına geçiyorum. Burayı oturma odası yapmayı düşünüyorum. Ben önceden e, kağıtlar hazırlamıştım çizip. Hemen onları göstereyim. Oturma odası için çizdiğim kağıtlar buradalar. Bunları boyadım. Yani bilmeden boyadım. Bir anda e, boyamaya başladım. Sonradan aklıma videoda boyayacağım geldi. Ve bunlar da bu şekilde kaldı. Şimdi ise bu çizdiğimiz şeylerin üstünden siyah bir kalemle geçeceğim. Ben pilot kalem geçeceğim. Siz keçeli kalemde geçebilirsiniz. Şöyle. Bunu e, keçeli kalemin üstünden geçmemin sebebini söyleyeyim. Hemen daha e, belirgin olması ve daha güzel gözükmesi. Yani siz geçmeyebilirsiniz yani. Ama geçerseniz de daha güzel olabilir. Şimdi geçmeye başlayalım.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinin üstünden teker teker geçtim. Ee, şimdi ise silgiyle şu altta kalan kurşun kalem izlerini sileceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ise e, bu aşamamız da bitti. Gördüğünüz gibi hepsini teker teker yine sildim. E, şimdi yine boyalarımla boyayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gittikçe sonlara doğru yaklaştık. Bu şimdi gördüğünüz gibi bu boyadığımız şeyleri bir makas yardımıyla keseceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
Gördüğünüz gibi hepsini kestim böyle. Şimdi ise e, duvarları, e, parkeleri hazırlayacağız. Yani evin e, tasarımını yapacağız gibi bir şey. Bunları kenara alıyorum şimdilik. Ve şimdi ise duvarla parkenin arasındaki çizgiyi belirleyeceğim. Bunun için bir cetvel kullanacağım. Benim için bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ve çiziyorum. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ise bunun üstüne bir tane daha çizeceğim. Yani biraz daha kalın olacak. Evet, yaptım. Şimdi ise parkeyi ne renk boyamak istiyorsak, duvarı ne renk boyamak istiyorsak onları yapabiliriz. Ee, şimdi ben parkeyi böyle birazcık açık kahverengi bir tonu yapmak istiyorum. Bu yüzden açık kahverengiyle boyamaya başlayacağım.
Ve parkeleri boyadım. Şimdi ise böyle leke kaldığı için ben de bir peçete yardımıyla e, bunu böyle birazcık ovuşturacağım.
Evet, şimdi
Peçeteyle de ovuşturdum. Şimdi ise bu yaptığımız mobilyaları, eşyaları sıra yerleştirmeye geldi. Pirit yardımıyla bunları yapıştıracağım ama yapıştırmadan önce e, bu evimin şeklini vermem, vermem lazım. Şu şekilde yerleştirmeye başlayacağım. Bu arada arkadaşlar keserken e, şu siyahları kesmemeye dikkat edin. Yoksa biraz kötü duruyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi
Gibi evimin şeklini verdim. Şimdi ise bunları sıra sıra pirit yardımıyla yapıştırmaya geldi.
Evet arkadaşlar, benim evimin son hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım isteğinizi yerine getirebilmişimdir. Siz de videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.